Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda Nice bariyerin kurulumunu sıfırdan anlatacağım. Yani bu bariyeri hiç kurmamış bir kişi dahi bu videoyu izledikten sonra bariyeri kurabilir hale gelecek. Küçük bir kol taktık, onunla nasıl çalışıyor öncelikle onu göstereyim. Daha sonra montaj ve programına geleceğim. Kumandamıza bastığımız zaman şurada gördüğümüz kol yukarıya doğru kalkar, geçiş serbest olur. Belli bir süre sonra otomatik kapanmayla kendisi inebilir veya tekrar kumandaya bastığımız zaman giriş çıkış kısmını kapatmış ve kontrol altına almış olabilir. En çok bilinen iki marka Nice ve B F T'dir. Bunlarla ilgili kanalımda birçok video görebilirsiniz. Sistemin çalışmasına geçiyorum. Öncelikle mekanik kısmını anlatacağım size. Biraz yaklaştırıyorum. Sistemimizin mekaniği şu şekilde. Şurada gördüğümüz parça motordur. yirmi dört volt D C motor. İçeride redüktör kısmı var. Dişlilerde arkadaki şu aparatı hareket ettirip arkadaki kolu aşağı yukarı kaldırması için kullanılır. Kol olmadığı için şuradaki yay, bu yayı takmıyoruz. Normal şartlarda bu yay takılacak. Kumandama basıyorum. Gördüğünüz gibi parça hareket etti. Aynı zamanda şuradaki kol da hareket etti. Tekrar bastığım zaman diğer tarafa. Burada yaptığımız işlem buradaki redüktör kısmını doksan derece aşağı ve yukarı hareket ettirerek karşısında bulunan kolu açık ya da kapalı hale getirmektir. Üzerinde gördüğünüz çalışırken yanıp sönen de uyarı ışığıdır. Sistemin çalıştığını gösterir. Şimdi kart kısmına geçiyorum.
iki yüz yirmi volt yani besleme voltajını buradan veririz. Aynı zamanda şurada bir sigortası vardır. Sistemin enerjisini kesmek istediğimizde ya da gerektiğinde önlem olarak kullanabiliriz onu. Aynı zamanda korumasını sağlar. Şurada kırmızı, mavi, siyah olarak gördüğümüz soket switch soketi. Switch ne işe yarar? Bariyer kolu doksan derece tam açılma veya kapanma yaptığı zaman bu noktaları belirlemeye yarar. Şurada gördüğümüz kısım yirmi dört volttur. Orta toprak kısmıdır. Sağ ve soldan yirmi dört volt A C girer. Şuradaki motor soketimizdir. Kırmızı ve siyah olan. Zaten burası da bağlı gelir. Şu gördüğümüz üç soket sistemde hazır gelecek bize. Bizim yapmamız gereken şey nedir? üç ve dört nolu klemensimiz flaşör uyarı lambası. Biraz önce bahsettiğim uyarı lambasını çalıştırmak için kullanılır. Devam ettiğimizde beş ve altı numaralı klemenslerimiz yirmi dört volt aksesuar beslemesi ve aynı zamanda altı numaralı uç kom yani ortak ucumuzdur. Şöyle izah edeceğim basit şekilde. Biz emniyet sensörü kullandık veya harici bir alıcı kullanıyoruz. yirmi dört volta ihtiyacımız var. Bunu beş ve altı numaradan alacağız. altı numara komdu. Kullanmadığımız girişler şurada yedi numara fotosel testtir. sekiz ve dokuz numara S C A lamba çıkışı, trafik lambası veya ekstra bir lamba kullanacak olursak ona göre programlayıp kullanılabilir. Ben temel kurulumu anlatıyorum şimdi. altı numara ile on numara stoptur. Sistem N C kontak, yani normalde kapalı kontak olarak çalışır hepsinde. Ondan dolayı altı ve onu şöntledik stop olduğundan dolayı. on bir numaramız fotosel kontak ucudur. Emniyet sensörü kullanmışsak kolumuz açık, bariyer yukarıda, araç geçişi var. Araç bariyerin önünde durduğu zaman otomatik kapanmada mevcutsa oradaki engel kalkıncaya kadar kolu aşağı indirmemek, herhangi bir kazaya sebebiyet vermemek için kullanılır. on iki numara ikinci fotosel ucumuzdur. on üç numara aç dur kapat. Yapmamız gereken şey şudur. Hazır gelen sistemde emniyet sensörü kullanmışsak emniyet sensörlerimizin beslemesini beş altıdan almak, kontak ucunu da altı ile on bire takmaktır. on ve on ikiyi de altıya şöntlemektir. Bu haliyle sistemimiz hazır hale gelir. Şurada dip switch ve trimpot ayarlarımız var. Yine bunları da temel olarak anlatacağım. Birçoğunda yazıyor zaten. Şurada ayrı duran trimpotumuz pause. Yani otomatik kapanma süresini ayarlar. Sağa doğru aşağıdan baktığımızda artı yazan kısma çevirdiğimiz zaman otomatik kapanma süremiz uzar. Bariyer açıldıktan sonra tekrar kendi kendine kapanma süresidir bu. Speed bariyerimizin hızını ayarlar. Bu, e, trimpotumuz düşükte olursa, yani eksi tarafta olursa bariyerimiz daha yavaş, artıya yakın olursa daha hızlı çalışır. Bu isteğe göre ayarlanabilir. Force güçtür. Kolumuzun ağırlığına, çalışmasına göre uygun gücü buradan ayarlarız. Şu sonda gördüğümüz, e, iki tane trimpotların bir tanesi, e, şurada. Üçüncü olan trimpotumuz parmağımla gösterdiğim yavaşlama alanındaki hızını, yanındaki en son trimpotumuz da yavaşlama anına girdiğinde, yani switch'e dokunduktan sonraki gücünü ayarlar.
Evet arkadaşlar, sıra geldi dip switchlere. Burada birden on dörde kadar dip switch görüyoruz. Kullanabileceklerimizi anlatacağım size. bir ve iki numara en çok kullanılan dip switchlerdir. Hepsi kapalı olduğu zaman sistem kumandaya basılı olduğu sürece çalışır. bir nolu dip switch açık, iki nolu dip switch kapalı ise eğer yarı otomatik çalışır. Yani otomatik kapanma devrede olmaz. Açma ve kapama işlemini tek tuşla kumanda üzerinden ya da tetikten yapabiliriz. bir numara kapalı, sadece iki numara açıksa eğer otomatik kapanma da devrededir. Açma ve kapanmayı kumanda üzerinden yaparız. Verdiğimiz süre sonunda da otomatik olarak kapanır.
bir ve iki nolu dip switch aynı anda açıksa aç kapa yapar, otomatik kapanma süresi sonunda sistemi kapatır. İlave olarak da elektrik kesintisinden sonra kolumuz açık durumdaysa beş saniye sonra kendisini kapatır. Böyle bir özelliği var sistemimizin. yedi nolu dip switch'i on konumuna aldığımızda verdiğimiz otomatik kapanma süresini beklemeden araç fotoselden geçtikten beş saniye sonra kapat komutudur bu. Diyelim ki otuz saniye otomatik kapanma süremiz var. Biz o kadar uzun kalmasını istemiyoruz. Fotosel önünden bir araç geçtikten sonra beş saniye bekleyip kapatabilir. yedi numaralı dip switch aktifse eğer. sekiz numaralı dip switch'imizi on yaparsak fotoselimiz hem kapanma hem de açılma yönünde devrede olur. Bunlar bizim için yeterlidir. Buradaki dip switch'leri kullandığımızda sistemimizi bu şekilde çalıştırabiliriz. Ayar yaparken şurada bulunan, şöyle göstereyim, OK ledine dikkat ediyoruz. OK ledimiz yeşil ve bir saniye aralıklarla yanacak. Burada herhangi bir sıkıntımız olmadığı anlamına gelir. Yeşil klemensin arkasında da üç tane ledimiz yanıyor olacak. OK ledimiz kırmızı yanıyorsa bir hata var demektir ya da program istiyordur. Program yapabilmek için program tuşuna üç saniye kadar basılı tutuyoruz. Kolumuz önce kapanma yönünde hareket ediyor. Tamamen kapanıyor, tamamen açılıyor. Tekrar kapandığında programı bitirmiş oluyor. Evet arkadaşlar, sıra geldi kumanda tanıtmaya. Nice bariyerlerde kumanda şu şekilde tanıtılır. Şurada iki tane kumanda görüyorsunuz. Siyah olan tanımlı. Siyah bastım, sistem çalıştı, açıldı. Tekrar bastığım zaman kapandı. Mavi kumandamız tanımsız kumanda. Maviye bastığım zaman sistem çalışmıyor. Maviyi nasıl tanıtıyorum? Kart üzerinde R yazan butona bir defa basıp bırakıyorum. Şuradaki led yanıp sönmeye başladı. Kumandamın tuşuna beş ile yedi saniye arasında basılı tutuyorum ve bırakıyorum. Buradaki R ledinin sönmesini bekliyorum. Mavi olan kumandamız tanımsız olan kumandaydı. Sisteme tanıttık. Ledimiz söndükten sonra programdan çıkmış olacak ve kumandamız aktif hale gelecek. Çıktı. Biraz önce çalışmayan kumandamızdı. Kumandaya bastık. Çalışır durumda. Çalışıyor. Aynı zamanda şuradan da bakacak olursak bu kumandamız da aktif. Sisteme kumanda da bu şekilde tanıtılıyor. Umarım işinize yarayacak faydalı bir video olmuştur. Videonun başında söylediğim gibi bu şekilde temel kurulum olarak anlattıklarım bir bariyeri kurmak için yeterlidir. Takıldığınız noktalarda kanal üzerinden ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.